Selam dostlar. Bugün hem dolar, hem altın, hem ons, hem gümüş, hem de Bitcoin üzerine kısa bir video olmasına çabalayacağım yine. Dolar üzerine kısa bir konuşma yapacağız sadece. Çok fazlasına <laughs> gerek yok biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar az çok hepiniz zaten dünden bugüne araştırmışsınızdır. Ee, son model ile ilk söylenenler arasında uçurumlar var. Fakat e, kendi yaptığım yayınlardan bir yirmi üç Kasım'da bir yayın yapmışım. Bir, bir ay kadar önce. Orada da şunu söylemişim zaten. Sayın Kavcıoğlu demiş ki, bakın çok volatil hareketler var dolarda. Dikkat edin elinizde kalmasın. Aslında uyarıyı yapmışlar. Fakat benim aklıma takılan sonrasında faizin indirimine yönelik hem Maliye Bakanımız hem Cumhurbaşkanımızın e, sürekli olarak hani doları körükleyecek açıklamalarda bulunması. Belki istenerek yapılmıyor ama işte e, bu, bu bilinen bir gerçek ki faizin düştüğünü hissettikçe hem yabancı hem yerleşik dolara koştular. Yani ben haberlerde de birçok defa gördüm. Adamın yirmi lirası var, yüz lirası var, döviz kuyruğuna girmiş. İşte diyor bunu bari çevireyim. Yarın bir gün birazcık artarsa karnımız doyar diye. Şimdi onların hepsi tabii terste kaldı. E, uyarıyı da yapmamışlar mıydı? Yapmışlardı. Ama üzerinden bir ay geçince unutulmuş oldu belki de. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İyi ki de düştü bakın. Lütfen. Ben bu konuda kendim için şunu söyleyebilirim ya da yani size bir tavsiye vermek amaçlı değil. İyi ki de düştü. Yani kalalım da bu yüzden terste kalalım. Çünkü fark etmiyor. Dolar bugün yükselmiş, peynire, yağa, una, şuna buna zam gelmiş, kar ettiğinizi zannetmişsiniz, zamlara geri vermişsiniz. Hiçbir farkı yok. Şimdi yapılan ne? Hani faizi arttırdık değil de adı, yani Hatay değil Antakya gibi bir şey oluyor. Doların yükselişine endeksli aslında. Dolar yükseldikçe sizin de kar edebileceğiniz bir tahvil. Aslında bu dipsiz bir faiz. Aslında öyle. Twitter'da da yazdım. E peki bu mevduata girenler, bu, bu e, mevduata girenler, evet tahvile girenler, garantili kazanç.
Yarın Fed faiz arttırdığında yükselecek olan dolarla birlikte dolaylı yoldan Fed'in yaptığı faize de ortak olmuş olmuyorlar mı şimdi? Evet, geçelim dostlar. Şimdi karşımızda Amerikan on yıllıkların görüntüsü var. Burada zaten tapering'i hissediyorsunuz yani. Varlık alımı azaltılıyor ki müşteri bulmak için, değil mi? Biraz daha değerlenen, daha çok faiz veren on yıllıkların yükselişini görüyorsunuz. Normalde bu olduğunda e, ons ve bunun gibi güvenli yatırım araçlarında düşüşler görürüz ki insanlar tapering'e biraz daha, yani pardon A S on Y'ye biraz daha ya da diğer ülkeler, balinalar diyelim, Amerikan on yıllıklara talep gösterirler. Çünkü burada garanti bir kazanç var yani. Ons altın nihayetinde on yıllıklardan biraz daha oynak. Peki burada ne görüyoruz? D X Y dolar endeksinde. Burada da şimdilik faiz kararının ertelendiği direkt gözümüze çarpıyor. Ama belki Nisan, Haziran arasında yaklaştıkça hissederiz çünkü kesin bir şey söylemiyorlar. Ama önümüzdeki yıl üç, ondan sonraki yıl üç faiz artışı diye geçti biliyorsunuz metinlerde. Burada ilk hedefi, muhtemelen burada bu yatay görüntüyü görmeye devam edeceksiniz burayı. Yani burası nereye kadar uzar? Mart, Nisan, Mayıs o civarlar diyorlar. Tabii ki Fed çıkıp biz yavaş yavaş faiz artırmaya başlayalım, hadi sıfır nokta yirmi beş verelim dediklerinde hafif hafif yukarı doğru yükselişler göreceksiniz. Burayı hızlı bir şekilde yükseltemezler çünkü kendi ticaretleri de etkilenir. Bütün dünyada rezerv para dolar olduğu için burada da sekmeye uğramasını istemezler. Yani yıkıp dökmeden şeffaflar adamlar. Önümüzdeki yıl üç, üç kere yapacağız. Bitti. Yani bizimki biraz daha farklı işledi işte. yirmi yıldır bütün dünyada faiz sıfırken bizimki hangi bir faizdi yani? yüzde yirminin üzerinde faiz vardı. Ne yaptı yabancı? Kendi ülkelerinde faiz yok, buraya para getirdi yani. E buradan faizden sebeplenip alıp götürdüler. E şimdi bütün dünya hafiften enflasyonlarını düzeltmek için faiz artışına doğru gitmeye başlayınca biz adını faiz koymadığımız başka bir şey icat ettik. Faiz değil ama katkı payı gibi <laughs> bir şey düşünebiliriz yani. Ha şunu söyleyeyim. Lütfen böyle ya, tamam ben buna gülümsüyorum ediyorum ama ismi değiştiği için sadece. Belki hani görüş itibariyle kendi tabanına faiz demek olmasın diye belki böyle bir şey uygulandı ama faiz arkadaşlar bu.
Adı değişmiş olsa da faiz. Ve ne olursa olsun şu dönemde bize bir rahat nefes aldırdı. Çünkü her gün yükselen kur karşısında kalmış bir sessizlik, ya en kötü karar kararsızlıktan iyidir diye bir laf var ya, onun, onun gerçekleştiğini görüyoruz. Önemli değil. Şu anda bu su döktü içimize. Hemen dolara geçeceğim zaten buradan. D X Y'yi konuştuk. Okey. Dolar. Evet. Dün akşama doğru on sekiz kırk birlerden düşüşü görüyorsunuz. Yalnız her zaman konuştuğumuz bir Fibonacci düzeltme seviyelerini bilirsiniz artık. Altın oran seviyesinin aşağısına gitmiyor. Buraya kadar olan düşüşe sadece düzeltme diyebiliriz. Ha, burada şöyle formasyonlar oluşabilir. Teknik analiz bilen, teknik analiz bilenler için ne diyebilirim buraya? Gartley diyebilirim. Gartley. Yine de boğa olduğunu unutmayalım. Şöyle çizeyim de bari akılda kalsın. Birileri bir yerlerde kullanırlar. Şu yükselişin, tamam, çok böyle biraz değişik görüntüsü olacak ama bunun şöyle bir Gartley, nizami bir Gartley oluşabilir. Tabii daha oluşmadan çizmek biraz daha böyle doğmamış çocuğa don biçmek gibi bir şey. Bunun böyle gideceğini kimse bilemez şimdiden. Bakın şu çizgim. Tekrar çizeyim. Şu anda buradayız. Eğer bu fiyattan on dört altmış yedilere kadar yükselir, daha da üstüne çıkmazsak yeniden bir satış dalgası gelir. Orası da bize on yetmiş üçü gösterir. on yetmiş üçten sonra maalesef tekrar yukarı olduğunu söyler bu formasyon. Ben dolar için maalesef dedim. Ama Bitcoin'de böyle bir şey görseniz sevinirsiniz belki. Tamam, formasyonun kısaca tanımı, açılımı bu diyelim. Yani hala, e, düzeltmesini yapmış durumda ve tehlike geçti diyemeyiz. on dört altmış yedi geçilmedikçe. Geçilmedikçe sorun yok. O zaman on yetmiş üçe kadar düşeceğiz dedik. Buradan, buradan bir ons altına bakalım ki gramı yorumlayabilirim. İlk başta size gösterdiğim Amerikan on yıllıklar ve D X Y, özellikle Amerikan on yıllıklar, lütfen bu görüntüyü hafızanızda tutmaya çalışın, şu anda karşınızda olan görüntüyü. Amerikan on yıllıkları açıyorum. Bakın tam tersi bir görüntü var. Sağ iki mum yeşil, ons altına giriyorum ve burada gördüğümüz bir kırmızı.
Biraz tersine. Hani orada söylediğim Amerikan on yıllıkların daha garanti bir para olduğu, bizim için olmasa bile yapılabilir belki ama diğer devletler tutup ben Amerika'nın bu kısmına on yıl boyunca ortak oluyorum deyip devam edebilirler. Burada bize iki tane tüyo verilmiş düşüşle ilgili aslında, özellikle bin sekiz yüz dokuzun geçilmemesi, ondan sonra buradaki doji, şuradaki doji daha yukarı gidemeyeceğinin bir işareti. Ons altında bir süre daha geri çekilme göreceğiz. Doları konuştuk. Bakın do- dolar on dört altmış yedi dedim. Oradan tekrar aşağı on yetmiş üçlere kadar gelebilir dedim Gartley formasyonuna göre. E, o zaman bu açıdan her ikisini birleştirelim hadi bilgileri. Gram altın nasıl görünüyor? Bu arada gram altın için size göstermem gereken bir şey var. Sizlerle muhtemelen yine o yirmi üç Kasım'daki videoda bir Fibonacci uzatma çalışması yapmışız. Bu seviye okey bizim ikinci hedefimizdi. Bu Twitter'da var. Çok basitçe bir fincan kulp hedefi. Şu yüz seviyesi geçildikten sonra hareketlerin hızlanacağını ve şurada bu bir Fibonacci seviyesi değil, formasyonun ikiye katlaması gibi düşünebilirsiniz bunu. Bakın nereden dönmüş. Tam olarak bin altmış ikiden. Bunu konuşmuş olmalıyız, yoksa burada duruyor olmazdı. Before after yapmak için imtina ediyorum arkadaşlar. Zaten hızlıca videoları hazırlıyoruz. Aynı görüntüyü buraya verebiliriz aslında. Burada da bir Gartley oluşur muhtemelen. Hemen bir bakayım. Şuradan alsak. Evet. Doğru nokta. Okey. Tekrar ediyorum. Bitmeden normalde e, çizmeyiz biz buraları. Gartley formasyonunu. Yani yetmiş sekiz altıyı şuraları gördükten sonra biz buy pozisyonuna gireriz. Bu formasyon bu altı yüz yirmi bire geldikten sonra tekrar yükseleceğini gösterir bir formasyon ama daha iki dalgası eksik. Yani biraz gerçekten doğmamış çocuğa don biçmek. Aynı görüntü olunca dolarla birlikte bunu da göstermek istedim. Peki soru işareti ons düşmeye devam ederse doların burada kompanse edebilmesi için bunu biraz yükseliyor olması lazım. Yoksa e, gram altıncıları, hatta dolar T L tutanları da açık konuşmak gerekirse burada ters bir filamada bekliyor. Yani şöyle bir beş yüzler tekrar gelir mi? altı yüz yirmiler gelsin, öyle konuşalım arkadaşlar. Oralar son nokta olabilir. Bir de hani önceden söylenmeden yarın ne olacağını bilmediğimiz bir durum söz konusu olduğu için her gün yeniden farklı söylemlerle farklı sonuçlar üretilebiliyor.
Böyle bir ülkede biraz daha böyle haftalık analizlere dönmek lazım belki de. Gram altın daha böyle yavaş hareket ediyordu öncesinde. Yükselen şey gram altın değildi. Doların yansımasıydı buraya. O yüzden çok da fazla yapmıyorduk ama lütfen yirmi üç Kasım'daki videoya bakın. Zaten orada size geleceği seviyelerden bahsetmişim. Peki buradan gümüşe geçelim. Şöyle çok kalabalık olmayan bir resmi var mı gümüşün? Okey. Gümüşün farklı olarak şu eski çalışmaları silebiliriz. Ons'tan farklı bir görüntüsü var. Bunu kabul etmek lazım. Şu bütün eski çalışmaları siliyorum. Çok bariz belli bir ikili dip var burada. Benim yapacağım ne olur? Bu Forex piyasasında zaten alınıp satılan bir ürün. Sadece gümüşün onsuna bakıyorum ama gramını anlamak için bunu yapmalıyız. yirmi bir otuzun aşağısına düşmesin gümüşün onsu bizi, bizi ortalama yirmi dokuz nokta yirmi ikilere kadar götürür. Buradaki yüzde on beşlik yükseliş, hatta şu andan başlamak üzere bakarsak aslında güzel bir yükseliş, yüzde otuzluk bir yükseliş demek. E, doları analiz ettik zaten. Patikasını çizdim size. Dolarla el ele, el ele tutuştuğu zaman, yani on dört altmış yediye kadar buradaki bu ikili dipin çalışması gümüşü altına göre daha güçlü kılar diyelim. Gümüşün gramına geçeyim. Burada da eski çalışmalarım vardı, şu dokuz yetmiş dokuz, on iki elli iki. Hatta hatırlayın, dün değil önceki akşam konuşurken muhabbetlik bir yayın açmıştık, bir saatlik. Orada Zeki, Zeki Cansever benim herhalde ikinci dönem öğrencim ya da, e, üçüncü dönem mezunum. Onlarla bir analiz yapmışız. iki yetmiş beşlerden falan almışız bana hatırlattığına göre. Ve o zaman zaten bu mavi çizgiyi ben atmışım. Çünkü ne zamandır açmıyorum ben gümüş grafiğini. on iki yetmiş beşi bulamamışız da on iki elli iki demişiz. O ne görmüş? on üç on sekiz görmüş. Kusura bakmayın diyelim tane. Bayağı bir sekiz dokuz ay önce yapmışız zaten. Borsanın durumunu çok kısaca konuşalım. Zaten bin yedi yüz otuz üçe kadar düşüşlerinin borsanın bir düzeltme olabileceğini, bunu yenilemem gerekebilir. Çok pardon. Bunu yenilemem gerekebilir. Borsanın şu yükselişinden bakalım arkadaşlar. Kapı çaldı bu arada, kusura bakmayın. Evet, bin yedi yüz altmış altıya kadar düşüşler düzeltmedir diyebiliriz borsa için. Buraya bir de biz uzun süreli bir trend çizmişiz sanki.
Evet, şu tepeleri takiben bir trend çizmişiz. Bu trende tekrar dokunduğu noktada aynı yere denk geliyor. Borsa için benim bir benzetmem vardı. Daha önceki videolarda söyledim. Hatta şöyle bir beklentiye de girdik. Bakın tekrar prens geldi. Geçen sene de böyle bir şey oldu. Bunlar parayı borsanın yüzde onunu almak için kullandılar. Oradan fonlandı. Kurumların isimlerini söylemek istemiyorum. Sonra alıp gittiler. Biz yine elimizde bekledik, değil mi? Maalesef böyle yani. Maalesef böyle. Daha fazla borsanın üzerinde durmayalım. Bitcoin'e ayrı bir video yapsam diye düşünmeye başladım. Çünkü on beş dakikalık bir video olmuş bu. En iyisi öyle yapalım. O zaman burada bakacağımız başka bir şey var mı? Onlara bir bakalım. Gümüşle ilgili şöyle bir geri dönelim. Evet, on iki. Burada sadece geleceği seviyeyi konuştuk. Bundan sonra ne oluru konuşmadık. Burayı da bir temizleyeyim. Gelecekte, evet, gelecekte on dört, on beş, on yedi gibi rakamlarım var. Onların da boşa gitmesini istemiyorum. Şöyle başka bir yerden almaya çalışayım. Yok. Peki silelim tüm çalışmalarımızı. Burada, burada şöyle bir hile yapacağız. Okey. Ee, dolarda, gram altında ve gümüşte aynı görüntü var. Çünkü aslında baktığımız şey hep dolardı. Hala sekiz yetmiş yedinin aşağısında değil. Buradan bir on lira, on kırk dört, sonrasında tekrar yedi elli sekiz görülebilir. Bunu söylemek için çok erken ama on kırk dördün veya dolar için on dört altmış yedinin bir altın oran seviyesi olduğunu söyleyeyim size. Bunun üzerinde alım devam eder. Altında kaldıkça benim ilk söylediğim Gartley formasyonu sonucuna doğru ilerler. yetmiş sekiz bölgesine, yüzde yetmiş sekiz bölgesine kadar düşüş, geri çekilme. Sonrasında ben size yeni hedefleri veriyor olacağım. V I X korku endeksi bir yirmi birlerin altına zaten doğru düzgün düşemedi. Bu pandemi girdi gireli bizim başımızın belası oldu. Zaten volatilite biraz bundan kaynaklanıyor. Bir de dünyaya bakacağım çok kısa. Sadece Standard and Poor's'a bakalım. Yeterli. Bakıyoruz. dört bin altı yüz beş. Bunu iki gün önceki yayında konuştuk. Hani bizim borsamızda görünen bir üçlü zirve olmuştu geçen sene Mart gibi. Sonrasında hızlı bir düşüş. Burası iki defa test ettiği eski iki Eylül iki bin yirmideki zirvesi artık yeni desteği olmuş durumda. İki defa da test etmiş. Ee, Bir süre daha gözlemekte fayda var. Çünkü buranın da beklediği Fed'in faiz artışını tamam önümüz yıl yapacak ama başlar başlamaz mı yapar? Tapering azaltımı devam edecek. Okey. Ama kesin şu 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 tarihler denmiyor. Çünkü onlar biraz daha böyle bir bekle gör. Piyasa, enflas-, enflasyon nasıl, alım gücü nasıl etkileniyor? Ona göre biz bir terzi işi yapalım. Terzi işini nasıl yapacağımızı da insanlara söyleyelim. Öyle yan yatırmak, çamura batırmak yok biliyorsunuz Fed tarafında. Biraz daha şeffaflar diyelim. O zaman kripto yorumunda az sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.